Bugün aile boyu pizza yapıyorum. altı su bardağı unumuza, iki su bardağı ılık suyun içerisinde bir paket yaş hamur mayasını bir tatlı kaşığı şeker ile erittim. Köpürene kadar da bekledim. Şimdi yarım çay bardağı yağ ile güzel bir hamur elde edeceğiz. Hamurumuz gördüğünüz gibi ele yapışmayacak bir kıvamda. Hamurunuzu yoğururken unu azar azar eklerseniz çok daha kolay ve rahat bir hamur elde etmiş olursunuz. Güzelce hamurumuzu yoğurduktan sonra şöyle de bir unladıktan sonra mayalamak üzere üzerini örtüp beklemeye bırakıyoruz. Mayalanmış olan hamurumuzun üçte ikisini bir hamur, üçte birini de bir hamur yaptım. Tepsilerimin çapları da otuz ve otuz beş santim. Hamurumuzu açıp tepsimize yerleştireceğiz. Hamurumuzu merdane yardımıyla açtık. Te- tepsimizin altını az unluyoruz yapışmaması için. Hamurumuzu açarken her tarafının eşit olmasına dikkat edin. Hamurumuzun kalınlığını da göstermek istiyorum. Yarım santim kadar. Bunun daha şişme payı da var. Üzerine sevdiğiniz malzemeleri döşeyebilirsiniz. Pizza hamurunuzun fazla kabarmaması için çatalla birkaç yerini de delebilirsiniz. Ama ben kabarmasını da seviyorum. O yüzden de delmedim. Ben kaşarımın da böyle çok sıvı olmasını sevmediğim için, kaşarımın da kızarmasını istediğim için hep bütün malzememi hep beraber fırına vereceğim. Hepsi birlikte pişecek.